Günaydın, günaydın.
Evren Bey, siz misiniz?
Ta kendisi.
Abi, günaydın.
Sana da günaydın dostum.
Ne olmuş sana böyle ya?
Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz? Bora Bey yeni asistan alacak. Onunla ilgileniyoruz.
Oo, desenize bugün hareketli bir gün bizi bekliyor. Hadi bakalım.
Hurda alırım. Hurda. Hurdacı. Hurdacı.
Dayı!
Hurda alırım.
Dayı, dayı hadi yürü dayı. Burada falan yok burada. Hadi dayı masa falan yok burada ya yürü. Hurdacıymış. Allah'ım o kadar güzel rüya görüyorum hiçbiri çıkmaz bu da çıkmasın ya. Hadi göt görüyorum oradasın sen hadi yürü git hadi.
Evet, evet, evet. Bahisler devam ediyor. Göreyim, göreyim. Aslı, Aslı. Aslı'ya 2 gün yazıyorsun. Başka, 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 başka. Alayım Zeynep. Evet, ona da bir gün yazıyorsun. Metin, Metin 50. Metin'e de 2 gün yaz. Bakayım, bakayım. Osman'a 50 yaz. 2 gün yazıyorsun. Çok güzel. Bahisler devam ediyor. 2, 2. Bizim bonusa 2 yaz. 2. Başka Zeynep. Söyle bakalım Ada Hanım, sen kaç gün dersin?
Hiç gün.
Oo. Evet, bahisler kapanıyor, kapanıyor. Zilli çal kapandı.
Bir işi beceremedim be. Püh.
Ne?
3-5 gün idare etseydin.
Neyi pardon?
Bora Bey'in asistanlığını.
10 tane elim yok herhalde. Hangi birine yetişeceğim?
Günaydın.
Günaydın Bora Bey.
Günaydın.
Bora Bey, benden önce çıktınız, benden sonra geldiniz.
Evet.
Evet.
Evet. Öyle oldu Ada. Pırıl, Ali sana söylemiştir umarım.
Ha evet söyledi. Adayların CV'lerini toparlıyorum.
Güzel. Adayların CV'lerini toparla. Sonra da odama getir, tamam mı?
Tabii.
Kolay gelsin.
Bu devirde helal süt emmiş asistan bulmak çok zor Bora Bey. Allah yardımcınız olsun.
Sağ ol. Sağ ol.
Nasıl birini arıyorsunuz Bora Bey?
İşini layıkıyla yapacak birini Ada.
Ha benim gibi.
<laughs> Pek değil.
Pek değil derken?
Ada. Hadi seni patronun çağırıyordur. Ha? Tuğçe Hanım'ını bekletme. Üzülmesin sonra. Hadi. Hadi git sen.
Bora Bey sohbet ediyoruz ya. İki lafın belini... <laughs> iki lafın belini kıralım Bora Bey. Şey mi Bora Bey? Ne yapacak gelen asistan? Hani sizin ajandanızı tutacak.
Evet.
Toplantılara girip çıkacak.
Haliyle.
Kuru temizlemeden kıyafetlerinizi alıp bırakıp getirip götürecek.
Gerektiğinde.
İş yemeklerini sizinle beraber gelecek.
Olabilir.
Ah, olabilir mi?
Evet.
Eve girecek mi?
Ada, kendime asistan oluyorum değil mi? Yani senin yaptığın her şeyi o da yapacak. Tamam mı? Her şeyi. Anlaştık mı?
Ha, ben bunları yapıyordum zaten.
Ha bir de şey yapacak.
Ne?
Bütün bunları yaparken bana asla yalan söylemeyecek. Asla.
Siz onu diyorsunuz.
Onu diyorum ben.
O zaman ben çıkayım mı?
Yani senin işin gücün vardır. Şimdi ben seni tutmayayım Ada. Hadi. Hadi git patronunu bekletme. Hadi Adacığım.
Evet çalışıyorum ben, çok çalışıyorum.
Kolay gelsin Ada.
Öyle biri olmayacak. Asıl size kolay gelsin.
Anlamadım, bir şey mi dedin? Duyamadım. Bir kez daha söylesene.
<laughs> Kolay gelsin dedim.
Ne güzel. Yani ikimiz de birbirimize kolay gelsin dileklerimizi sunduğumuza göre artık sohbetin bittiği anlamına geliyor değil mi bu?
Hı hı.
Değil mi?
Bitti mi diyorsunuz yani?
Bitti.
Bitti.
Evet. Çıkabilirsin. Hadi. Hadi bakalım.
Ben bitti demeden bitmez.
Duyuyorum ben seni Ada. İçine içine konuşma. Tamam? Hadi çıkabilirsin.
Masam. Canım masam. Masam. Oy oy. Altın varaklı masam. Oy. Oh oh.
Ne yapıyorsun? Hadi. Hadi.
Benimsin ya kara toprağım. <laughs>
Hadi. Daha çok özlersiniz masanızı Ada Hanımcığım.
Her şey benim kontrolüm altında Belma teyzeciğim.
Tuğçe. Son şansım Tuğçe. Ay Tuğçe demekten dilimde tüy bitti benim. Sen şimdi şunu mu diyorsun? Bora yeni bir asistan alınca adadan tamamen kurtulacak. Bunu mu diyorsun?
Hiç şüpheniz olmasın. Dediğim gibi her şey benim kontrolüm altında. Siz bana güvenin.
Peki sen şey demiştin. Ben adanın bir açığını bulacağım, onun için kendi yanıma aldım demiştin. Ne oldu?
Ya böyle şeyler zaman alır Belma teyzeciğim, öyle hemen olmaz. Hem ben bir açığını bulduğum zaman siz de ailesini sepetleyeceksiniz evden işte.
Sepetlemek mi? Ne demek sepet? Ne biçim laf o kızım? Aa Tuğçe. Biliyor musun sen gün geçtikçe adaya dönüşüyorsun. Ay bu kız seni çok etkisi altına aldı.
Yok, hiç alakası yok. Hiç hayır, ben benzemiyorum adaya ya. Yok, alakası yok. Neyse dediğim gibi her şey benim kontrolüm.
Ay kontroller alsın götürsün seni, olur mu Tuğçe?
Kesildi galiba. Adacığım, ne oldu? Ne vardı?
Tuğçe Hanım. Kırmızı alarm, kırmızı alarm.
Nasıl? Kırmızı alarm deme.
Yeni bir asistan geliyor. Yani gelebilir. Ama gelmemeli. Niye gelsin ki?
Adacığım sen bu şirkete ilk girdiğinde, ilk gün öğrendiğin şey neydi? Hatırlıyor musun? Hatırlamıyorsan ben sana söyleyeyim. Senin adın 27 idi. E niye bir 28. bir asistan olabileceği seni bu kadar şaşırttı ki ben anlamadım. Üstelik sen öyle diğer asistanlar gibi gitmedin bu şirketten. Ben seni yanıma aldım. Neden? Çünkü Rüzgar rica etti. Neden rica etti? Ha? Neden rica etti?
Haksızlığa uğradığımı anladı çünkü. Sağ olsun, sağ olsun.
Anladım. Benim bu çakma nişanlı da bayağı merhametli çıktı ha.
Böyle bir yavaş yavaş gözüme girmeye başladı kendisi.
Hem de gözüme batmaya.
Bir şey mi dediniz?
Yok, hiçbir şey demedim. Hadi bana bir kahve, işimize dönelim.
Asistan. Kahve.
Kahve.
Bir kahve yapayım geleyim size.
Sade.
Tamam tamam hallettim.
Kızım ciddi misin ya? Şimdi Bora Bey baya baya yeni asistanı alıyor öyle mi?
Ama ben izin vermeyeceğim. Görürsün.
<laughs> Niye acaba?
Niye acaba? O masa benim. O masa benim. Kimseye kaptırmam masamı.
Sen masam da masam diye tutturdun yani.
Tutturdum. Evet tutturdum. Ver kahvemi. Ver kahvemi.
Buyursunlar.
Teşekkürler. Ellerine sağlık. Ah keşke ben içsem. <laughs>
Yürü be kızım be. Kim tutar seni?
Asıl seni kim tutar?
Hah, Ali gel. Durum fena.
Ne oldu?
Adaya yardım etmemiz gerekiyor acil.
Tabii yardım konusunda ben zaten yardımcıyım.
Dosya. Adaylar. Kahve.
Anlıyorum Ferhat Bey ama şu an bunları telefondan konuşmamızın hiçbir anlamı yok. Yani bizim bunları konuşmak için yüz yüze denk gelmemiz lazım. Buluşmamız lazım bunları konuşmak için. Evet. Haklısınız.
İstediğiniz adayların CV'leri.
Anlıyorum, anlıyorum. Tamam, tamam ben sizi dinliyorum. Buyurun, buyurun sizi dinliyorum.
Kahve, kahve, kahve.
Ne?
Kahve saatimiz Bora Bey.
İstemiyorum git. Senin işin değil, Pırıl getirir benim kahvemi. Hadi git işinin başına git hadi.
Aa, benim işim değildi ya, ben unutmuşum.
Hı hı.
Alışkanlık işte Bora Beyciğim.
Hı hı. Hı, anlıyorum. Telefondayım farkındaysan çık hadi Ada çık Allah aşkına çık. Evet, evet, evet.
Ben buradayım. Ben burada bekliyorum. Sesimi çıkarmam. Ben burada tam olarak şurada bekliyorum.
Anlıyorum tabii. Tabii tabii öyle olur. Genelde öyle olur zaten. Ada çık git kendi işinin başına geç. Hadi bak Tuğçe patronun bekliyordur seni hadi çık. Hadi çık.
Yok yok o beklemez. O bir şey yapmıyor zaten. Ay Bora Bey benden duymuş olmayın ama yan gelip yatıyor böyle hani sürekli tırnaklarına bakıyor.
Evet, evet, evet. Ada! Pardon, pardon hapşurdum galiba.
Peki.
Hadi. Evet. Zaten dinliyordum. Dinlemeye devam ediyorum sizi. Evet. Yani dediğim gibi şimdi bunları buradan konuşmak yerine yüz yüze konuşsak çok daha mantıklı olacak.
Aa, yavaş biraz Ada. Ne bu acele?
<laughs> Özür dilerim Tuğçe Hanım. Ben bir bez alayım geleyim sileyim.
Tamam hadi koş.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.